Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 1.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu Esenler. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kale Seyahat. Saat 1.30 Salihli Güven Turizm. Saat 1.30 Kamil Koç. Saat 1.30 Kale Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy, Demir TV iyi yolculuklar diler.